Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Hakan'la beraber bir Belek turu yapacağız. Uzun süredir e, uzun mesafeli bisiklete binmemiştim. Hem antrenman olmuş olacak hem de bir kendimi göreceğim. Evet. Çok uzaklardan Hakan göründü. Geliyor. Ee, bakalım. İnşallah güzel bir tur olur.
Çıldım.
Hoş geldin be.
Hoş gördük be ya.
<laughs> İyi hadi gidelim bakalım yavaş yavaş. Evet, Hakan geldi. Yolculuğumuz başladı. Bekle biz Belek, geliyoruz. Evet, Expo kavşağındayız. Ve şimdi bir fikir değiştirdik. Kararımızı değiştirdik. Belek yerine Kundu sahile gideceğiz. Orada Kumköy sahili var. Çardakların kurulmuş olduğu bir alan var. Daha önce gitmiştik. İzlediyseniz bilirsiniz. Veya gittiyseniz bilirsiniz. Oraya gideceğiz. Orayı bir göreceğiz. Hakan uzun süredir gitmemiş oraya. Çardakların son halini merak etmiş. Oraya bir gidelim görelim. Evet, şimdi Expo kavşağında Kundu istikametine doğru dönüp sahile doğru devam edeceğiz. Evet, Kundu'ya geldik. Kundu'daki dere diyelim, deredeyiz. Derenin üstünden az sonra Kumköy'de, Kumköy plajına doğru ilerleyeceğiz. Evet. Non stop hiç durmadan geldik. Burada köpek var şimdi bol miktarda.
Hı hı. Girelim bakalım. Yok yok, senden hızlı gitmem yeterli.
<laughs> Köpek oldum, benden zor hızlı gidersin. <laughs> Köpek oldum basarım biliyorsun Hakan. Ama duracağım ben, hızlı hızlı gitmeyeceğim. Köpek geldi mi duracağım.
Öyle mi?
Evet.
Söz mü?
Zincir koparacağım ben, öyle düşünüyorum yani.
Söz mü? <laughs> Ya durmayı düşünüyorsun da genelde köpek balığı koşunca ister istemez istemsiz bir şekilde pedal çeviriyorsun abi.
Ama duracağım. Hav deyince duracağım. Elimi alıp getireceğim. Zincir koparacağım diye korkuyorum. Öyle bir bastırıyorum ki. Bir dahaki şeyde kavşakta oluyor köpek. Şu ağaçların altında. Ben niye buradan gidiyorum? <laughs> Ben niye bu taraftan gidiyorum? Sen bu taraftan git.
Buradan görünüyor mu şeyler?
Çardağın yanına kadar gideceğiz mi ya?
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ben bu yoldan hiç gitmedim. Şu an benim de bilmediğim yer yok arkadaş.
<laughs> Ya buralar bizim parkurlar. <laughs> Dağ bayır sen bilirsin diyorsun, onları ben bilirim.
Ne güzel ya la burası. Tam arabayla arazide gezmek için.
Tabii tabii burası tam offroad yeri. Evet. Kumköy'deyiz. Kumköy. Çardak kentteyiz. Balık tutanlar var. Rastgele. Evet. Nasıl ortam güzel değil mi?
Ortam çok güzel. Miami Vice.
Miami Vice.
<laughs>
Çardak kent.
Çok çirkin.
Çirkin ama millet yazı burada geçiriyor işte.
Ama çok çirkin. iki bin yirmi üç Türkiye'sine yakışıyor.
Yazın güzel. <laughs> He, yakışmıyor değil mi? Evet. Kumköy'den yavaş yavaş ayrılıyoruz. Köpekler var. Köpekler olduğu için ben binmedim. Biraz köpeklerden uzaklaşayım. Sonra bineceğim. Artık öğrenmişsinizdir. Köpek olduğum ben yokum. Kumlarımızı şöyle bir temizleyelim.
Yavaş yavaş bisikletimize binelim. Evet. Evet, Kumköy'den çıktık. Belek'e doğru gidiyoruz şimdi de. Bizim fikirlerimiz anlık değişebiliyor. Baktık daha vakit erken. Buraya kadar gelmişken dedik. Biraz bisiklet binelim. Evet, şimdi Belek istikametine doğru gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gideriz. Onu pedallar söyleyecek. Evet, şimdi Legends Otel'in bulunduğu caddeye gireceğiz. Buradan da Antalya Alanya yoluna çıkacağız. Yorulmadık, sadece mola veriyoruz. <laughs>
Şeytan uyduk yani. <laughs>
Yeşil yeşil devam. Şimdi, şimdi kırmızı arabaya dikkat et.
Çarptı çarpmaz be ya.
Yeşil oldu. Evet, kavşaktan sonra e, Serik Antalya yoluna çıktık. Artık bundan sonra önce Aksu, sonra da Antalya. Evet. Tabela var. Antalya otuz kilometre gösteriyor. otuz kilometrelik yolumuz var. Bekle biz Antalya'ya geliyoruz. Aksu'ya geldik. Aksu'ya geldik diyorum. Kavşaktayız. Evet, Hal Kavşağı'na geldik. Havaalanı bağlantı yolundan Hal Kavşağı'na geldik. Maalesef trafik yoğun. Hakan görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi bay bay. Evet, Hakan'dan buradan ayrılıyoruz. Ben buradan Gazi Bulvarı üzerinden eve geçeceğim. Hakan da Sakarya Caddesi'nden kendi istikametine geçecek.
Bugün toplamda yapmış olduğumuz e, yetmiş beş kilometrelik bir tur oldu. E, yirmi beş kilometre kadar da sabahleyin e, tıp fakültesine gidip gelmiştim. E, onunla beraber bugün yüz kilometreyi tamamlamış olacağım. Uzun süredir binmemiştim. Buna rağmen yüz kilometre bence güzel bir kilometre. Artık yavaş yavaş tempoyu arttırıp kondisyon yapmamız gerekiyor. Evet. Bir turun daha sonuna geldik. Güzel bir tur oldu. Uzun bir tur oldu. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.